Merhaba çocuklar, devam edelim çözmeye. Aşağıda bir yarışmada kullanılan numaraları üzerlerinde yazılı olan 4 kutu ve Burak'ın bu kutulardan aldığı kartlar verilmiş. Yarışmada seçilen kutuların numarası ile yarışmacının o kutudan aldığı kartta yazılı olan sayı. Aralarında asal ise 10 puan, en az 2 ortak asal çarpanı varsa 15 puan, asal çarpan sayıları eşitse 20 puan. Bu soruyu sağlıklı çözmek için hepsini tek tek deneyelim. 25. Kalemi tıklayayım. 25, 1 çarpı 25. Bir de 5 çarpı 5 var. Yani bunun asal çarpan bir tek 5 var bunun. 25'in bir tek 5 var asal çarpanı. 12'ye bakalım. 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Bunun 2 tane asal çarpanı var. Dolayısıyla en az 2 ortak çarpanı, asal çarpanı var kısmına uymuyor. Asal çarpan sayıları da eşit değil. Çünkü 2 ve 3 var 12'nin asal çarpanlarında. Bir tek aralarında asala uyuyor. Burada 10 puan kazandı. 165 ve 42'ye gelelim. 165 1 çarpı 165, 3 çarpı 55, 5 çarpı 33, 11 çarpı 15. 165'in asal çarpanları 3, 5, 11. 42'nin asal çarpanlarını bulalım. 1 çarpı 42, 2 çarpı 21, 3 çarpı 14, 5, 6 çarpı 7. 2, 3, 7. Asal çarpanları ikisinin de üçer tane çıktı. Asal çarpanları eşitse 20 puan kazanıyordu. 20 puan kazandı. Başta 10 puan kazanmıştı. 20 puan da buradan kazandı. 60'ta 45'i inceleyelim. 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12. Yani 60'ın asal çarpanları 2, 3, 5. 45'in asal çarpanlarını bakalım. 1 çarpı 45, 3 çarpı 15, 5 çarpı 9. 3 ve 5. Asal çarpan sayıları eşit değil ama iki tane ortak asal çarpanı var. O zaman bundan da 15 puan kazanıyor. 10 puan oradan, 15 puan üçüncüsünden, yok 20 puan ikincisinden, 15 puan üçüncüsünden kazanıyor. Toplarsam 45 puan yapar. 55 puan olması için geriye 10 puan kalıyor. 10 puan da aralarında asal olduğunda kazanıyordu. 30 ile aralarında asal olan ne var?
30 ile 22 olmaz çünkü 2 var asal çarpanlarında ortak. 30 ile 35'te de 5 çarpanı ortak. 51 ile 30'un 3 çarpanları ortak. 91 ile 30'un ortak bir çarpanı yok. Aralarında asal olacaklar 10 puan da oradan alacak. Toplam 55 puan olacak. Bir okulda düzenlenen piknikte yapılacak hediye çekilişi için 20'den başlayarak 25'e kadar 25 dahil tam sayılar tüm pozitif tam sayı çarpan sayısı kadar karta yazılmış. Bu kartlar her misafire bir tane olarak dağıtılmış. Kolay bir soru, hemen çarpanlarını bulalım. 1, 20, 2, 10, 4, 5. 6 tane 20 sayısını yazmışlar. 21'e bakalım. 1, 21, 2 olmaz. 3, 7. 4 tane 21 sayısını yazmışlar. 22, 1, 22, 2, 11. 4 tane bundan yazmışlar. 23 zaten asal sayı, 1 ile 23'ten başka ortak böleni yok. 24'e bakalım. 1, 24, 2, 12, 3, 8, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çarpanı var. 24'ten 8 tane yazmışlar. 25, 1, 25, 5, 5. Burada 1, 25 ve 5, 3 tane çarpan var. Dolayısıyla bakalım kaç tane misafir var? 6, 4 daha 10, 14, 16, 24, 27 tane misafir var. Eğer şıklara bir 5 daha yani 28 koysalardı muhtemelen işaretleyen öğrenciler olacaktı. Çocuklar bir tane doğal sayı çarpanı olur. 2 tane 5 yazılmaz. 9. soruya geldik. Kutularda mavi ve kırmızı misketler bulunmaktadır. Kutulardaki misketler birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit sayıda misket olan paketlere yerleştiriliyor. Paketlerin bir tanesindeki misket sayısının 15'ten az olduğu bilindiğine göre. Paylaştırma soruları EBOB sorularıdır çocuklar. Hemen 600 ile 690'ın EBOB'unu almışsınızdır. 10'a böldüm 60'a 69, 3'e böldüm 20'ye 23. Başka ortak bölenleri yok. O zaman EBOB'ları ne? 30. Eğer bir şart vermeseydi, 15'ten az olduğunu söylemeseydi bunların her pakette 30 tane misket alacaktı. Fakat şartımız var, 15'ten az. Hemen çarpanlarına bakalım. 1 30, 2 15, 15'ten az dediğine göre 10'u alacağız. Her pakette 10 tane misket olacaksa buradan 600 bölü 10'dan 60 paket, 690 bölü 10'dan 69 paket, 60 ile 69'un toplamı da 129 pakete ihtiyaç vardır. Teşekkür ederim.